Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erk Koçak. Bugün sizlerle saat koleksiyonerlerinin, saatseverlerin bu işe genellikle ilk başladıkları zaman düştükleri ve ama hala devam ettirdikleri, ben de dahil zaman zaman belli başlı yapılan hatadan bahsetmek istiyorum. Bunlar tabii benim kendi görüşlerim. Herkes değil ama bunca yıl içerisinde gördüğüm, gözlemlediğim, kendim ve çevremdeki arkadaşlarım benzer koleksiyoner yaptıkları hataları bir şekilde derlemeye çalıştım. Özellikle yeni başlayanlar için yardımcı olacağını, faydalı olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili şimdi başlayalım, yavaş yavaş maddeler halinde anlatacağız, anlatmaya çalışacağız, sıralamaya çalışacağız. Ve birinci konumuz uygun fiyat. Uygun fiyat diye maalesef birçok aslında almak istemediğimiz saati alıyoruz zaman zaman. Burada bir pazarlama stratejisi söz konusu. Bu ister sıfır saat olsun, ister ikinci el kullanılmış bir saat alıyor olun, fark etmez. Genel yaklaşım, pazarlamada da mantık bu. Bir butiğe de gitseniz etiket fiyatıyla size içeri girdikten sonra verilecek olan iskonto ve alışverişi gerçekleştireceğiniz fiyat arasında da ciddi farklar. yüzde yirmi, otuz, kırk iskontolar alabileceksiniz, göreceksiniz. Bunun aslında temel e, mantığı müşteriyi, alıcıyı aldıktan sonra da ben iyi bir şey yaptım hissiyle oradan dışarıya yollamak, sonuç olarak pişman olmamasını sağlamak ki tekrar gelsin, alsın, devam etsin alışverişine gibi. Şimdi bu sıfır saatler için genelde kullanılan bir yöntem. Araştırdığınız bir saati bir bakmışsınız, hop kampanya var, uygun fiyat. Bir diğer olay da ikinci el saatler biliyorsunuz. İkinci el saatler için tabii farklı farklı platformlar var. İşte sahibinden nokta com'da, Letgo'da, Instagram'da, çeşitli o platformlarda online mezat, müzayede yapan arkadaşların satışlarında yine görüyoruz. İşte ne görüyoruz mesela? Atıyorum tamamen işte farzı misal beş bin liralık normalde her yerde gördüğünüz bir vintage bir Omega saati. Orada beş bin liraya gördüm. Geçen hafta dört bin beş yüz liraya gördüm. Burada beş bin iki yüz elli liraya satıldı. Benzer model, aynı durum. Hatta kondisyonu daha iyi bile değildi. Ne oldu? Bir yerde gördünüz dört bin lira. Ne oldu? Uygun. Aa, beş bin liraya satılmıştı ya bu saat geçen gün. dört bin liraya buldum. Ya da sahibinden de bakıyorsunuz. Ya bunun bak diğerleri, emsalleri hep beş bin, altı bin. Bu dört bin lira. Niye böyle? Uygun. Güzel yakaladım, alayım. İşte en yaygın yapılan hatalardan birisi. Almayın. Niye alıyorsun kardeşim? dört bin lirayı verdin, saati aldın. Evet, belki beş bin liralık saat gerçekten de daha önce beş bin liraya satıldı. üç gün önce Ahmet'e beş bine verdiler belki o saati. Sen dört bin aldın. Ne oldu? O saat geldi, kutuda duruyor. Kutuda duruyor. Takıyor musun? Takmıyorsun. Ne anladık? dört bin liran gitti. Elinde saat var. Şimdi sen akıllı bir ticaret mi yaptın? Yok. Bunu bu şekilde devam ettirip, aa bunu buldum. Aa şurada bir Longines vardı. Aa şurada güzel bir Swatch gördüm. O Swatch'ı alayım. Şu normalde beş yüz liralık saat üç yüze buldum ya, kaçmaz. Arkadaşlar esnaf değiliz. Esnaf arkadaşları ayrı tutuyorum. Yani bu işin ticaretini yapanlar tabii ki alırken kazanacak, ucuz aldığımı mutlu olacak. Ama ben saat severim, saat koleksiyonerim diye yola çıkan bir arkadaşın saati sırf piyasa değerinin altında buldu diye alması saçmalık. Ama bu psikolojiye maalesef Düşüyor insanlar. Ben de dahil zaman zaman. Bunu yapmayın. Aslında paranız boşa gidiyor. Sonunda ne oluyor? Sonunda üç ay geçiyor, iki sene geçiyor. Fark etmez. Bir bakıyorsun saat orada duruyor. Hiç takmamışsın bile. dört bin liran da gitmiş. Az önceki örneğe göre konuşsak. Ne kazandın? Hiçbir şey. Bu böyle birikiyor, işin daha da kötüsü. Buna benzer alıyorsun, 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 alıyorsun. Uygun aldım, ucuz aldım, uygun aldım. Ne oldu? Elinde kullanmayacağın yirmi tane saat oldu. Sen koleksiyoner de artık değilsin bana göre. Ne oluyor? Bu yirmi tane saati satmak zorunda kalıyorsun bu sefer. Kimsenin de sonsuz bir parası yok. Of, sıcak, terliyorum ya. Vallahi sıcak. Kimsenin de sonsuz bir parası yok. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun mecburen bir kısmını elden çıkartmaya çalışıyorsun. Satarken zarar ediyorsun, etmiyorsun, fark etmez. Bir uğraş gerekiyor. Neredeyse esnaf oluyorsun sırf bu yüzden. Hobi diye yola çıktığın iş seni nereye götürüyor? O yüzden birinci kural, fiyatı piyasa değerinin altında uygun falan diye saat alınmaz bir koleksiyonerim diyorsanız bir kere bunu unutun. Bu olaya sakın girmeyin. En büyük hatalardan biri. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Arkadaşlar özellikle saat toplamaya, koleksiyon yapmaya, biriktirmeye yeni başlayan arkadaşlara sesleniyorum. Çok daha eskiler de aynı hatayı hala yapıyor. Ben de dahil zaman zaman. Acele etmeyeceğiz. Onu gördüm, onu alayım, bunu gördüm, bunu alayım. Aa şu ne kadar güzelmiş, şuna da alayım, bunu da yapayım. Bir mantığı yok. Şimdi çok e, saatsever arkadaşlarım da var. Kendim de dahil. Birçoğuyla da konuşuyorum. Hep aynı şey. Bu hobiye ilk başladıkları zaman saat biriktirmeye, ilk aldıkları beş, altı, on saat şu an yok ellerinde. Şu an koleksiyonlarının içerisinde değil. Çoğunun. Yani herkes bu hatayı zaten yapıyor. Siz de şimdi bu işe, hobiye yeni merak sardıysanız, saat alacağım, saat toplayacağım, değişik saatlerim olsun istiyorum. Lütfen acele etmeyin. Her gördüğünüz saati hemen bunu alayım. Aa bu da güzelmiş. Aa şunu da almalıyım. Bunu da almalıyım. Belli kriterleriniz olsun. Ne aradığınızı bilin saatte ve acele etmeyin. Kaçan bir şey yok. İnanın kaçan bir şey yok. Yani o saati zaten almak istersen bir ay sonra da alırsın. Kaçan bir şey yok. Money talks. Paran varsa zaten bir ay sonra da bulur. Yok bulunmaz, ender, nadir, bir daha çıkmaz falan. Ama o tarz saatler apayrı fiyat segmentinde zaten hakikaten bir daha çıkmaz falan. Yani görüyoruz, bir daha çıkmaz diyorsunuz. üç gün sonra bir daha çıkıyor. üç beş gün sonra bir daha çıkıyor. Hatta daha güzeli çıkıyor. Çıkar. Fırsatlar bitmez. Siz acele etmeyin sadece. Bu işe özellikle yeni başlayan arkadaşlar. Aman alayım, aman kaçırmayayım. En büyük hatalardan birisi, bundan uzak duruyoruz. Ne yapıyoruz? Acele etmiyoruz. En büyük hata eldekini değersizleştirmek. Ne demek eldekini değersizleştirmek? Şimdi koleksiyonersiniz. Başladınız, bir şeyler topluyorsunuz, saat beğeniyorsunuz, onu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Belli bir kendinize göre bir kendi koleksiyonunuzu oluşturmaya başladınız. Saatler aldınız. Bu zaten öyle bir ay, iki aylık bir şey değil artık. Bir hobi. Bunu devam ettireceksiniz. E tabii alıyor. Bunu ne demek? Bir saat kutunuz var artık. Aldığınız saatleri biriktiriyorsunuz. Bir şekilde işte ara ara takıyorsunuz, kullanıyorsunuz, keyif alıyorsunuz. Ama bir yandan da hala işte bu hobiyi devam ettirmek için saat al- alımına devam ediyorsunuz. Bakıyorsunuz forumlarda, İnternet sitelerinde, alışveriş merkezlerindeki butiklerde, saat mağazalarında saat bakmaya, saat almaya, incelemeleri okumaya, videolar seyretmeye bunun gibi devam ediyorsunuz. Ne oluyor? Bir gün bir yerde bir saat görüyorsunuz. Aa, bunu almalıyım, şöyle yapayım, böyle yapayım, güzelmiş, alayım. İşte diğer hatalardan birine de düşüp alıyorsunuz diyelim. Ne oldu? Ona çok benzeyen aslında başka bir saatiniz zaten elinizde vardı. Eve geldiniz, saat geldi. Aa, çok güzel. Bir baktınız, ya bunun işte atıyorum Seiko modeli aldınız ama ona çok benzeyen bir Citizen zaten saat elinizde vardı. Ya Citizen vardı bende. Şimdi ne aldım? Yan yana koydunuz. Bir gün bir bakmışsınız üç tane birbirine çok benzeyen saatiniz var. Ne oldu? Hangisi daha güzel? Hani koleksiyonu küçültme, daraltma kararı aldınız. Bunlardan bir tanesi kalsın elimde, iki tanesini elden çıkartayım, satayım. Tamam. Herkesin yaptığı, yapmadıysanız yapacağınız ileride hareketlerden birisi. Hangisi kalsın, hangisi daha güzel? Şu daha güzel. Bir bakıyorsunuz, o şu daha güzel dediğinizi zaten diğer ikisinden önce almışsınız muhtemelen. Çünkü ilk o tarz bir saat almaya karar verdiğinizde zaten diğer olasılıkları da taramıştınız. Doğru bir şekilde incelediyseniz zaten onu almıştınız. Diğer iki saati niye aldınız o zaman ondan sonra? İşte hatalardan birisi. Zaten elimizde var olan saatler bir süre sonra bu insanoğlunda da olan hani e, elde edene kadar peşinde koşup sonra elde ettikten sonra değersizleştirme hastalığı e, maalesef özellikle koleksiyonerlerde çok sık olduğunu görüyorum bunu. Bu işte de karşımıza çıkıyor. Yani yapmamamız gereken şeylerden birisi. Bir almaya karar verse bir önceden kendi kutuna bak, elinde ne var? Bende buna benzer bir şey var mı? Benim elimdekinden bu gerçekten daha iyi mi, daha güzel mi? Yani bunu bunun yerine koymama gerek var mı? Yoksa işte yine sizi aslında frenleyecek bir şey. En azından o hatayı yapmamış olursunuz. Az önce verdiğim örnekteki gibi üç tanesini masanın üstüne koyup en güzeli bu deyip bu ikisini satayım bari. O ikisini hiç almasaydım bu hikayeyi hiç anlatmayacaktık bile. O yüzden onu yapmadan önce ben yaptım, siz yapmayın diye anlatıyorum. Bu maddelerin çoğu öyle zaten. Elimizde ne olduğunu hep bilelim. Elimizdekini değersizleştirmeyelim. Zaten elimizdekini de biz aldık, biz seçtik. Onu değersiz görüp aa bu yeni, bende olmayan daha güzel mantığıyla ona saldırmayalım. Aslında yine birçok kişinin yaptığı hatalardan koleksiyonerlerin, koleksiyona yeni başlayanların ve hala devam ettirenlerin de çok görüyorum yaptığı hatalardan birisi. Ee, sanki bu işin bir kuralı varmış gibi koleksiyonerlerin. Mutlaka koleksiyonunda e, bir diver dalgıç saat olmalı, bir dress watch yani bir takım elbiseyle giyilebilecek elbise saati olmalı, gömlek saati olmalı. E, efendime söyleyeyim bir deri kayışlı saat mutlaka olmalı, bir bilezikli saat olmalı, bir altın saat olmalı, bir e, işte mavi kadranlı saatin olmazsa olmaz, bir mutlaka açık renk kadran gerekir, bir spor saat gerekir, bir kronograf almalısın, bir triple date Moonphase, işte mehtaplı saatin niye yok? Bunların hepsi koleksiyonda olmazsa olmaz. Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir checklist yok. Bunu bir forumda da görebilirsiniz. Bir YouTube YouTuber'ın biri de anlatabilir size. Fark etmez. Bu böyle bir şey yok. Bu sizin koleksiyonunuz. Bunların hepsini almak <laughs> zorunda değilsiniz. Böyle bir şey kurmak. Aa olur mu ya Seiko falanca diver'ı olmayana ben Seiko koleksiyoneri demem. Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir checklist, öyle bilinen bir şey yok. Öyle bir şey olsa herkes alışveriş listesini eline alır, çıkar onları alır. Oldum bittim ben iyi bir koleksiyonerim der. Öyle bir şey yok. Bu sizin koleksiyonunuz. Bu tarz saçma sapan, hani bir süre sonra insan beyni de aslında böyle çalıştığı için, yani vicdanınızı rahatlatmak için sizi kandırmaya çalıştığı için, yani benim saatim var, niye ikinci saat alıyorum? Ama aa, çünkü senin saatin, sen senin o diver saatin var ama senin bir dress saatin yok. O yüzden işte bir gömlek içine giyilebileceğin de güzel bir saat almalısın. Senin hiç altın saatin yok. Bir tane altın saat almak zorundasın. Böyle bir şey yok. Yani e, bu şeyden çıkalım. Bu yapılan en yaygın hatalardan birisi boşu boşuna koleksiyonumuzu da saçma sapan seviyelere, saçma sapan yerlere götürüyor. Ee, yani mutlaka efendime söyleyeyim Japon, Rus saatleri koleksiyonu yapıyorum. Rus saatlerinden çok bahsetmiyoruz bu arada. Farkındayım, o da ayrı bir dünya. Rus saatleri, her Rus saat koleksiyonunda mutlaka bir Raketa Big Zero olmak zorunda. Yok, olmak zorunda değil. Raketa Big Zero sana komik geliyorsa, beğenmiyorsan, takmayacaksan olmak zorunda değil abicim. Öyle bir şey yok. Gözünüzü seveyim. Bu kalıplardan kurtulalım, koleksiyonla alakalı kalıplardan. Bunlara hiç başlamayın bile. Kimsenin bu şekilde konuşmasına izin de vermeyin. Yani sizi yönlendirmesi. Böyle bir şey yok yani, çünkü yok. Ben de dahil arkadaşlar. Koleksiyonersiniz. Yeni başladıysanız ya da devam ediyorsanız kimseyi dinlemeyin arkadaşlar. Şunu yapmak zorundasın, şöyle olur, koleksiyoner dediğim bunu yapar, şu saati almak zorundasın. Öyle bir şey yok. Bu sizin koleksiyonunuz. Bunu siz şekil vereceksiniz. Burada yazılmış doğrular yok. Koleksiyon size ait bir koleksiyon. Sizi mutlu eden saatlerden oluşan bir koleksiyon olması lazım. Ne demek mutlu eden saatler? Saat kolunuzdayken sürekli saate bakmak isteyecek canınız ya. Yani o ya da o saati taşırken kendinizi farklı, daha iyi hissedeceksiniz. Size bu duyguyu yaşatabiliyorsa bir saat o koleksiyonda tutulması gerekiyor bence. Ben de bazı yani saatler var ki o saatleri mesela takmadığım günler üzülüyorum yani. Başka bir saat takıyorum. Onu niye takmadım? Aslında bu işareti. Demek ki doğru saat o. Öbürünü yeni almışım. İşte bir heves yeni geldi, onu takayım falan. Bir gün iki gün. Baksan koleksiyoner işte empoze edildiğine göre o da lazım, o da lazım, onu da alman lazım. Bir tane dress watch, bir tane deri kayış, bir tane. Yok öyle bir şey. Herkes kendi mutlu olduğu saatlerden bir koleksiyon oluşturması lazım. Bunun dışına çıkmaması lazım. Sen de vay Rus saat koleksiyonu yapıyorsun ama bir Big Zero'un bile yok. E yok abi, sevmiyorum ya. Ha burada istisnalar var. Nasıl istisnalar var? Koleksiyonu bir mali yatırım aracı olarak gören bir kitle de var. O şekilde görüp yaklaşıyorsanız o zaman belki bir yere kadar olabilir. O zaman bu maddelerin çoğu istisnai durumda da kalabilir.
Şu ana kadar saydıklarımız. Ama bu bambaşka bir şey. Biz ondan bahsediyoruz. Biz hobi işinden bahsediyoruz şu anda. Hani ben ileride yatırım amaçlı saat topluyorum, saat biriktiriyorum diyorsanız başka bir şey, başka bir hikaye. Yani ona çok ben bilmiyorum. Benim yani bu şu an bu videonun kapsamı içerisinde değil. O düşüncedeki koleksiyoner olma peşinde arkadaşlar varsa para biriktirme yolu olarak saat toplayayım ben diye. Onları aslında bu konuların çoğu alakadar etmiyor. Onlar bu maddelerin çoğunu göz ardı edebilir. Ucuz bulduklarını alsınlar. Nadir denilenleri atlasınlar. O ayrı bir şey tamamen. Bizim hikayemiz o değil. Biz saatsever, hobi ve koleksiyon yapan insanlar olarak şu an konuşmaya çalışıyoruz. O zaman aldığınız saat, taktığınızda bileğinize sizi mutlu edecek saat. Takmadığınızda üzüleceğiniz, bu saati ben üç gündür, beş gündür, on gündür niye takmıyorum diyeceğiniz saat. Ben genelde şimdi bugün yok. Çift saatte gezen bir insanım. İki kolumda saat oluyor. İnsanlar deli misiniz? Bunu ayrı bir videoda anlatırız. İki saat niye takıyorum, niye şey yapıyorum diye. Çünkü seviyorum yani. Takmadığım zaman öbürünü sanki onu aldatmışım gibi hissediyorum. Bu ayrı bir şey, ayrı bir duygu. İşte bu tarz saatlerden oluşan bir koleksiyon oluşturmanız lazım. Çok da uzatmayalım. Size dayatıldığı için gidip de panda kronograf almayın mesela. Sevmiyorsanız kronograf saatleri ya da panda tasarımı almayın. Size dayatıldığı için gidip Rolex Submariner almak zorunda değilsiniz. O koleksiyonda mutlaka olması lazım. Öyle bir şey yok. Sen Omega Aquaterra'yı seviyorsundur. Giyim tarzında da onu almışsındır. Ya da Seiko beş, Seiko S K X almışsındır. İşte yani Pepsi'nin. Yani öyle bir şey yok ki. Koleksiyon sizin koleksiyonunuz. Taktığınız zaman da sizi her seferinde mutlu edecek olan saatlerden oluşmuş bir koleksiyon oluşturmayı hedefleyin. Bunun peşinde koşun arkadaşlar. Çok uzattık. Bayağı uzattım ha. Düşündüğümden uzun bir video oldu açıkçası ama daha anlatamadığımız da bir sürü şey var. İleriki diğer videolarda onları da anlatacağız inşallah. Ne yapıyoruz artık? YouTuber olmayı da yavaş yavaş öğrendim. Ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, paylaşıyoruz. Mümkünse bu videoyu. Abone oluyoruz hala almadıysanız. Orada bir çan varmış bir yerlerde. Bir birisinin videosunda gördüm. Ona tıklar bildirimleri açın. Böylece yeni bir video eklendiği zaman direkt telefonunuza, bilgisayarınıza bildirim gelir. Kaçırmazsınız. Videoyu ilk izleyenlerden olursunuz. Bu kadar konuştu bu abiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik herkese hoşça kalın diyorum. Mutlu, sizi mutlu eden saatlerle güzel günler diliyorum.